İklim değişikliği, dünyanın atmosferindeki sera gazlarının artışı ve doğal kaynakların aşırı kullanımı gibi nedenlerle gerçekleşen bir fenomendir. Bu değişiklikler, doğal dengeleri bozarak iklim koşullarının kalıcı olarak değişmesine neden olur. İklim değişikliği, yeryüzü sıcaklığının artması, deniz seviyesinin yükselmesi, kuraklık, aşırı hava olayları gibi birçok olumsuz etkiye sebep olmaktadır. Bu etkilerin sonucunda tarım alanlarında verim düşüklüğü, su kaynaklarının azalması, ekosistemlerin zarar görmesi gibi sorunlar ortaya çıkar. Ayrıca iklim değişikliği, insan sağlığı üzerinde de olumsuz etkilere sahiptir. Artan sıcaklık, hava kirliliği, su kaynaklarının azalması gibi etkenler, özellikle kronik hastalıklara ve bulaşıcı hastalıkların yayılmasına zemin hazırlar. Bu nedenle iklim değişikliği, dünya genelinde ciddi bir tehdit olarak kabul edilmektedir. Uluslararası anlaşmalar ve önlemlerle sera gazı emisyonlarının azaltılması ve sürdürülebilir bir gelecek için çözümler üretilmeye çalışılmaktadır. İnsanların günlük hayatta enerji tasarrufu yapması, yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı gibi adımlar da bireysel düzeyde iklim değişikliğine karşı mücadelede önemli rol oynamaktadır. Aynı zamanda iklim değişikliğiyle mücadele etmek için ormancılık ve ağaçlandırma projeleri gibi doğaya dönük önlemler alınması da gerekmektedir. Ormanlar, sera gazları olan karbondioksiti emerek atmosferdeki karbon miktarını azaltır ve böylece iklim değişikliğini hafifletmeye yardımcı olur. İklim değişikliğiyle mücadele etmek için su kaynaklarının sürdürülebilir şekilde yönetilmesi de önemlidir. Su tasarrufu ve suyu doğru şekilde kullanma alışkanlıklarının benimsenmesi, su kaynaklarının sürdürülebilirliğini sağlar ve iklim değişikliğiyle mücadeleye katkı sağlar. Sonuç olarak, iklim değişikliği, doğal kaynakların sürdürülebilir şekilde kullanılmaması ve sera gazı emisyonlarının artması gibi nedenlerle ortaya çıkan bir fenomendir. Bu değişiklikler, iklim koşullarının kalıcı olarak değişmesine ve birçok olumsuz etkiye neden olmaktadır. İklim değişikliğiyle mücadele etmek için bireysel ve kolektif önlemler alınması gerekmektedir. Enerji tasarrufu, yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı, ormancılık ve su kaynaklarının sürdürülebilir yönetimi gibi önlemler, iklim değişikliğine karşı mücadelede önemli rol oynamaktadır. Sizlere daha fazla bilgi ulaştırabilmek için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Unutmayın, bilmekte fayda var.